Diyarbakır'da kayıplara karışan 22 yaşındaki Kübra Ekin ailesinin de başvurusuyla günlerdir aranıyordu. Ancak soruşturmada yepyeni bir gelişme var. Detayları Demirören Haber Ajansı muhabiri Burak Emek'ten dinleyelim.
6 ay önce kıyafeti nedeniyle saldırıya uğradığını iddia ederek şikayetçi olan ve kendisinden 13 Kasım'dan bu yana haber alınamayan Kübra Ekin'in Bismil ilçesinde yakılarak öldürülen Mehmet Berat Kağanarslan cinayetiyle bağlantılı olan iki kişiden biri olduğu ortaya çıktı.
Şok bir gelişme bugün ortaya çıktı sevgili seyirciler. Kübra şimdi bir de cinayet şüphelisi olarak aranıyor.
Kübra Ekin'in Bismil ilçesinde yakılarak öldürülen Mehmet Berat Kağanarslan cinayetiyle bağlantılı olan iki kişiden biri olduğu ortaya çıktı. Aynı gün Ergani ilçesinde pasaport müracaatında bulunduğu ve ilçede olduğu da tespit edildi.
Diyarbakır'da kayıplara karışan 22 yaşındaki Kübra Ekin günlerdir kayıp diye aranıyor. Ancak soruşturmada yepyeni bir gelişme var. Kübra'nın günler önce öldürülen Mehmet Berat Kağanarslan cinayetinde şüpheli olarak arandığı ortaya çıktı.
Diyarbakır'da 13 Kasım'dan bu yana kayıp olan ve bulunması için özel ekip kurulan Kübra Ekin'in cinayet şüphelisi olarak arandığı ortaya çıktı. Genç kızın 9 Kasım'da cinayet şüphelilerinden biriyle pasaport başvurusu yaptığı tespit edildi. Kübra Ekin'i arama çalışması devam ediyor.
Evet, günlerdir Diyarbakır'daki evinden çıkıp kayıplara karışan 22 yaşındaki Kübra Ekin'den gelecek mutlu haberi bekliyorduk. Acılı annesinin gözündeki yaşı silmek için özel bir ekip bile kuruldu. Ama bugün ortaya çıktı ki genç kız işlenen korkunç bir cinayetin şüphelilerinden biriydi. Yani kaçırılmamış, kaçmıştı. Polis bu kez gözaltına almak için peşine düştü.
25 gündür kayıp Kübra Ekin. Genç kadın defalarca haberlere konu oldu. Ailesi gözyaşları içinde hayatından endişe duyduklarını anlattı. Fakat ortaya çıkan yeni bilgi bir anda her şeyi değiştirdi. Diyarbakır'daki evinden 25 gün önce ayrılan kadının bir cinayet soruşturması nedeniyle arandığı ortaya çıktı. Dahası 26 yaşında bir gencin öldürülüp yakıldığı soruşturmada adı geçen Kübra Ekin pasaport başvurusu da yapmıştı. Yani ortadan kaybolmadan önce yurt dışına çıkma planı yapıyordu.